Herkese merhabalar. Şimdi Peugeot 307'de hoparlör değişimi işlemi yapıyoruz. Aracımızın teybi orijinal teyp değil, Sony sonradan bir teyp takılmış. Bu şekilde bir tork, kaç torkmuş? Bunun numarası 20x100 diyor. 20x100 yazan bir tane tork şey lazım, tornavida lazım. Şöyle göstereyim. Şu şekilde bir tornavida. Bunun hemen şu yan taraflarında bir tane vidası var. Şu kapının yan tarafında bir vidası var. Şurada alt tarafta bir vida var. Ondan sonra şu düğmelerin olduğu yerde burada bir tane vida var. Bu vidaları söktükten sonra hemen şu soket zaten bu taraftan kastırdığınızda geliyor. Soketlerini çıkarıyorsunuz. Sonrasında şunu tutma aparatını buradan ayırdığınızda bu da bu şekilde geliyor. Şu şekilde bir sekmanları var. Bunu da söküyoruz. Sonrasında bu kapağı şu alttan kanırtıp yukarıya doğru almamız gerekiyor. Ben bir şöyle bir deneyeyim önce. Telefonu sabitleyebilir miyim? Evet, alttan kastırdık. Şu soketleri çıkaralım. Görünüp görünmediğini bilmiyorum ama inanın. Evet. Bu soketlerimizi çıkardık. Aynen bu şekilde. Görünüp görünmediğine bakacağız. Alttan kastırıp plastiği yukarıya doğru ittiğimizde burası açılıyor. Sonrasında kolonumuzu görmek için de şuraya bakıyoruz. Kolonumuz bunun içindeymiş ya, ben orada sanıyordum. Kapı kolonu döşemenin üzerinde montajlıymış. Şimdi bu kolonu sökeceğiz. Yeni kolonumuzu takacağız. Şimdi arkadaşlar ben hoparlörü söktüm. Kendi hoparlörünü. Daha önce araştırmalarım sonucunda önlerin 13 santim, arkaların 16 santim hoparlör olduğunu öğrenmiştim. Fakat şöyle bir şey fark ettim. Şimdi 13 santim hoparlör, bu 13 santim hoparlörümüz, tamam mı?
Bunu buraya koyduğum zaman gördüğünüz gibi burası küçük kalıyor. Yani bizim normalde arka hoparlör 16 santim kolonlarımız da ön kapıya oluyor arkadaşlar. Yani 13 santim yanlış bir tercih. Bizim ön 2004 307 için 2004 307 için ön kapıya 16 santim hoparlör konması gerekiyormuş. Şimdi ben arka kapıyı sökmedim daha. Birazdan arka kapıyı sökeceğim. Eğer arka kapıyı söktüğümde 16 santim oraya olmazsa bir sürprizle karşılaşmış olacağız. 16 santimleri öne takacağım. Sonradan bu 13 santimi iade edip ya 16 santim alacağım ya da bir tane 20 santim falan Pioneer'ın hoparlörünü almış olacağım. Bu önemli bir detay. Kolon tercihlerinizde gözden kaçırmayın derim. 13 santim yok yani bizim hoparlör arabada. Şimdi 16 santim hoparlörü takarken şurada bir tane plastik var. Şu plastik görebiliyor musunuz? Görüyorsunuzdur. Şimdi ben bu plastiği koparacağım. Çünkü neden? Hoparlörün tam oturmamasını sağlıyor. Bunu koparttığımda tekrar deneyeceğim. Siz sonradan 16 santim oturmuyor dememeniz için. Bakın şimdi. Şöyle koyalım. Bu şekilde tam oturuyor. Evet arkadaşlar, bu 4 vidayı da montajını yaptım. Şimdi size şurada bir tane plastik kesmiştim. Buraya değiyor diye. Aynı plastikten şu tarafta, bu tarafta iki tane daha var. Onların da kafasını koparıyorsunuz. 16 santim hoparlör bu sefer buraya tam olarak oturuyor. Eğer onları koparmazsanız yamuk yumuk oturuyor. Bu şekilde çevresi tam basıyor. Vidalar da düzgün bir şekilde montajı oluyor. Şimdi ne yapacağız? Şu kablomuzu buraya takacağız. Aracın orijinal kablosuyla bir bağlantı yapacağız. Ona geçelim. Şimdi bu soket aracın kendi orijinal hoparlörüne göre hazırlanmış bir soket. Beyaz kablo da bizim Pioneer hoparlörümüzün kablosu. Soketi kesmiyorum. Aslında kessek de olur ama kabloyu bu şekilde arasını açıp bağlantısını düzgün bir şekilde yapıp şuna dikkat edin. Bir tanesi böyle mesafeli olsun açtığınız. Birini buradan açtıysanız birini buradan açın ki bantladığınızda birbirine kısa devre etme ihtimali olmasın. Ona dikkat edin. Bu açmış olduğunuz yerlere düzgün bir şekilde kabloyu çevirip sıkıştırıp bağlantısını yapıp izola bantlayıp işinizi tamamlarsınız.
Şimdi kablo bağlantımızı yaptık. Şu aradaki şeye aracın orijinal kablosuna şöyle biraz bağladım ki fazla sağa sola sarkmasın. Ayak altında dolaşmasın, ses yapmasın. Bu soketlerimizi de bağladık. Hoparlörümüz bu şekilde. Şimdi bunları şuradaki delikten geçirip düğmelerin önce şu üst tarafı oturtup montajını yapacağız artık. Evet, sol ön kapımızın montajını yaptık. Dediğim gibi üstten burayı önce oturtup aşağıya doğru taktığımızda zaten sekmanları var. Sekmanları çıt çıt oturuyor. Sonra bir burada, iki burada, üçüncü burada. Bir tane de şurada vidası var. 4 tane. O 4 vidayı söktükten sonra sekmanları söküp çıkartıyoruz. Takarken de önce üstten sonra 4 vidayı takıp montajını yapıyoruz. Şimdi bu arka kapıya geçiyorum. Şimdi söktüğümde göreceğim. Önlere 13, arkalara 16 almıştım. Belki yanlış anladım. Belki arka kapılar 13 santim olabilir. Söktüğümde göreceğim. Ondan sonra ön sağ kapıya 16 santimi takacağım. Bu şekilde öğrenmiş olacağız. Arkalarda 16 mı 13 mü olduğunu. Şimdi arka kapıyı sökerken şurada bir tane vidamız var. Bir de şurada bir tane vidamız var. Sonrasında cam açma kapama butonunun kablosu olduğu için bunu gene çekerek aldığımızda buradaki soketi bastırıp çıkartıyoruz arkadaşlar. Tabi tek elle olmuyor. Bu soketi çıkarırken bilmeyenler için ben biraz zorlandım çünkü. Şurada bir tane tırnak var. Bu soket buraya takılı. Şu soketi tornavida yardımıyla şöyle geriye doğru kastırıyoruz. Şöyle geriye doğru kastırdığımızda kabloyu çektiğimizde soket geliyor. Evet, olayı çözdük. Önler 16 santimmiş. Arkalar 13 santimmiş. Arkadaşların söylediği tabii ki doğruymuş. Yanlış bir bilgi değilmiş. Ben sanıyordum ki hani önler 13, arkalar 16 santimdir diye düşünüyordum. Ama ters çıktı. Aslında şöyle bir şey. Buraya da 16 santim takılabilir. Fakat altına bir kabartma yapılması lazım. Şimdi ben almış olduğum için 13 santimi taktım buraya. Orijinali gibi olsun istedim. Yapmak isteyenler isterse iki tane 16 santim alıp bunun altına bir tane çerçeve yaptırıp ahşaptan buraya da 16 santim takılabilirmiş arkadaşlar. Bunu da bilgi amaçlı paylaşmış olayım. Çünkü şey var burada, pay var yani. Şöyle baktığınız zaman 16 santim de oturabilirmiş yani.
Gene aynı şekilde 4 vida söküyoruz. Eski hoparlörümüzü yerine takıyoruz. Sonrasında buradaki gibi hoparlör kablomuza bağlantımızı yapıyoruz. Önce şu üst taraf oturtturup plastiği vidalarımızı atıyoruz. Arkadaşlar montajlarımızı tamamladık. Mümkün olduğunca detaylı anlatmaya çalıştım. Eğer sorularınız olursa gene yorumlar kısmından sorup cevaplamak isterim. Mümkün olduğunca tüm soruları cevaplamaya çalışıyorum. Şimdi bize arabanın hoparlörlerini değiştirmek için ne lazım? İki hoparlör alsak kapıları sökebilir miyim? Bize hangi takımlar lazım? Onlardan bahsedeyim. Sadece kullandığımız bir tane pense. Kabloları soyup hoparlörün kablosunu ekleyebilmek için. Kapıları sökmek için T20X bir tane tork tornavidası. Şu şekilde ucu. Bir tane düz tornavida, kapıların kenarlarını açarken kullanmak için. Bazı araçlarda yıldız vida da kullanmış olabiliyorlar. Sonradan sök tak yapılmış araçlarda bende bir tane yıldız çıktı. Bir tane de yıldız tornavida. Bağlantıları yaptığımızda kabloları bantlamak için de bir tane izola bant arkadaşlar. Bunların dışında hiçbir malzeme ihtiyacı olmuyor. Bir tane 16 santim hoparlör, bir tane 230 santim, 13 santim 230 watt, bir tane de hoparlör. Ben bu şekilde arkalara 13 santim, dilerseniz 16 takabilirsiniz ama küçük bir ahşap kabartma yaptırmak şartıyla önlere zaten 16 santim uyuyor. Bu şekilde montajımı yaptım. Ses kalitesi bende amfi ve işte falan olmadığı için sadece bir teyip tatlı bir ses alayım düşüncesiyle bu hoparlörleri tercih ettim. Ama siz daha iyi bir şey düşünürseniz o zaman mid range falan da bağlayabilirsiniz. Amfiniz falan varsa, amfi tesisatı yapmak istiyorsanız. Bunun dışında pek fazla söyleyecek bir şey yok. Kolay. Sadece hoparlörü alıp kendiniz de montajını yapabilirsiniz. Onu demek istiyorum. Sorunuz olduğunda ben yardımcı olmaya çalışırım. Bu şekilde videomu sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Kanalımı beğenip bu videomu beğendiyseniz lütfen like atın diyorum. Bu tarz videoların gelmesi için de kanalıma abone olup bana destek olursanız çok çok memnun olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık. Şöyle arabamızı da bir çekelim son. Görürseniz selam vermeyi unutmayın. <laughs> Bu şekilde sonlandıralım. Bay bay.